Bu dersimizde on beşinci föyümüzün sondaki testleri çözüyoruz gençler. Şimdi birinci sorumuz eşitsizlik sorusu. Logaritmik eşitsizliklerde logaritmaların tabanları aynı mı? Evet, sadeleştiriyorum. Ayrıca burada yedi sayısı birden büyük mü küçük mü? Buna bakıyoruz. Büyük olduğu için burada eşitsizliğimiz yön değiştirmeden üstteki eşitlikleri ifadeleri aynen yerleştiriyoruz. X küçük eşittir sekiz. Ayrıca arkadaşlar buradaki üç x eksi yedi sayısı sıfırdan büyük olacak. Dolayısıyla x'imiz yedi bölü üçten büyük. Yani iki tam onda üçten büyük bir değer. Dolayısıyla üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değerlerini alabiliriz. Bu da B şıkkı. Şimdi sağda ve solda iki ve üç gibi ifadeler var. Bakın burada tabanı logaritma iki vermiş. Dolayısıyla iki yerine log iki tabanında dört, üç yerine de iki tabanında sekiz yazabiliriz. Yani dört küçük x eksi beş küçük eşittir sekizdir. Şimdi amacımız x'i bulmak. Her iki tarafa beş eklerseniz x'imiz on üç ile dokuz arasında. Burada on üç dokuz aralığında hangi sayılar var? on, on üç, on bir ve on iki değerleri var. Bunların hepsini toplarsak da buradan cevabımız kırk altı gelir ve A şıkkıdır. Buradaki ifadeyi isterseniz A diyelim. Logaritma üç tabanında A küçük eşit bir. Dolayısıyla A değerimiz üçten küçük eşittir. Yani log iki tabanında iki x eksi dört küçük eşittir üçtür. Yani iki x eksi dört küçük eşit iki üzeri üç yani sekizdir. iki x küçük eşit on iki, x küçük eşittir altı. Ayrıca buradaki iki x eksi dört değerimiz sıfırdan büyük ve a dediğimiz logaritma iki tabanında iki x eksi dört de sıfırdan büyüktür. Burada x ikiden büyük olmalı. Burada ise iki yüz, iki x eksi dört iki üzeri sıfırdan yani birden büyük olmalı. Dolayısıyla x'imiz iki buçuktan ve ikiden büyüktür. altıdan küçük eşit. Dolayısıyla x'imiz üç, dört, beş ve altı değerlerini alabilir. Dolayısıyla toplamı da on sekiz. Bir kültürde bulunan bakterilerin başlangıçtan t saat sonraki kütlesi verilmiştir. Başlangıçtan kaç saat sonra kütlesi iki yüz olur? M T yerine iki yüz yazıyoruz. iki yüz eşittir kırk çarpı E üzeri sıfır virgül sıfır iki T'dir. Sadeleştirelim. E üzeri sıfır sıfır iki T eşittir beş. Her iki tarafın ln'ini alırsanız ln beş eşittir ln E üzeri sıfır sıfır iki T'dir. Şimdi burada arkadaşlar tabanımız E. Şuradaki üssü başa alırsanız sıfır sıfır iki T çarpı ln E olur. Bu da birdir. Ln beş değerimiz bakın verilmiş. Bu da bir virgül altı yüz dokuz kırk dört.
Şimdi burada, e, ne yapıyoruz? Her iki tarafı sıfır sıfır ikiye bölüyoruz. Buradan her iki tarafı sıfır sıfır ikiye böleceğiz. Sağ taraftakiler sadeleşti. Sol tarafta pay ve paydayı yüzle çarpabiliriz. yüz altmış virgül dokuz yüz kırk dört bölü ikidir. yüz altmış olsa arkadaşlar seksen olacaktır. Burada seksen virgül kırk beşe yakın bir değer var. Bize zaten bunun yaklaşık değeri soruluyor. Dolayısıyla bu da Denizli. Elimizde radyoaktif bir madde var. Başlangıç anındaki ağırlığı M B'ymiş. Sonrasında bin gramlık bir ra-, radyoaktif maddenin ağırlığı başlangıçtan yaklaşık kaç yıl sonra iki yüz gram olur? Yani M B yerine bin yazıyoruz. Sonucumuz da iki yüz olacak. Şimdi her iki tarafı sadeleştirirseniz arkadaşlar burası bir bölü beş eşittir. E üzeri eksi sıfır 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 dört çarpı T gelir. Ee, burada beş üzeri eksi bir olarak yazılabileceğini biliyoruz. Üstteki eksileri görmezseniz beş eşittir E üzeri sıfır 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 dört T'dir. Her iki tarafın ln'ini alalım. Ln beş eşittir sıfır sıfır dört T olur. Ln beş değerimizi biliyoruz. bir virgül altmış dokuz yüz kırk dört eşittir. T çarpı ne diyoruz? sıfır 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 dört T. T'yi başa zaten yazdık. Amacımız T'yi bulmaksa her iki tarafı T'nin önündeki sayıya böleriz. Yani sıfır tam binde dörde bölüyoruz. Burada nasıl böleceğiz? Pay ve paydayı bin ile çarparsanız bin altı yüz dokuz virgül kırk dört bölü dört gelir. Bu da arkadaşlar bin altı yüz olsa zaten dört yüzdür. Yaklaşık dört yüz iki virgül ne olacaktır? E, nokta nokta sonrası önemli değil. Kendinizi burada yormanıza da gerek yok. dört yüz ikiye yakın bir değer. Dolayısıyla şıklarda buna en yakın olan yaklaşık değerimizi dört yüz yıl kabul edebilirsiniz. Bir ülkenin iki bin yirmi üç yılındaki nüfusu yüz milyon kişi. Yani yüz çarpı on üzeri altı diyebiliriz. Nüfus artış hızı yüzde sıfır virgül beş. iki bin yirmi üç yılını başlangıç yılı kabul edersek T yıl sonraki nüfusu bu şekilde tanımlayabiliriz, tahmin edebilir, modelleyebiliriz demiş. E sayısı yaklaşık iki virgül yedi ise iki bin iki yüz yirmi üç yani iki yüz yıl sonra nüfusumuz, nüfusumuz yaklaşık ne olur? Şimdi arkadaşlar burada, e, N T eşittir yüz çarpı E üzeri sıfır sıfır beş bu şekilde ifade etmiş. Bize neyi soruyor? N eşittir yüz çarpı E üzeri sıfır tam binde beş çarpı iki yüz diyoruz. Burası da beş bölü bin çarpı yüz bir gelir. Yani yüz çarpı E gelir. Şimdi burada ne diyorum? E yerine iki virgül yedi alabilirim. yüz çarpı iki virgül yediden de iki yüz yetmiş gelir. Cevabımız Bursa.
Denklemimizin reel bir kökü yoksa delta yani diskriminant değerimiz sıfırdan küçük olmak zorundadır. Burada arkadaşlar b dediğimiz x'in katsayısı yani eksi dört küçüktür sıfır diyoruz. A yerine x karenin katsayısı, c yerine de logaritmik ifademizi bu şekilde yazıyoruz. Eksi dördün karesi on altı. Bu ifadeyi direkt sağ tarafa atıyorum. dört çarpı log üç tabanında a eksi iki. dört ile sadeleştiriyoruz. dört küçük log üç tabanında a eksi iki. Dolayısıyla a eksi iki değerimiz üç üzeri dörtten büyüktür. Yani a'mız seksen üçten büyüktür. Alabileceği en küçük değer de seksen dört gelir. Logaritma üç tabanında x kare eksi iki x artı biri bu şekilde yazabiliriz. Bu da küçüktür altıymış. Yani x eksi birin karesi üç üzeri altıdan büyüktür. Ya da büyüktür değil, küçüktür diyeceğiz. Karesi üç üzeri altıdan küçükse de bu sayı üç üzeri üçün karesi üç üzeri altı olduğu için artı üç üzeri üç ile eksi üç üzeri üç arasındadır. Yani eksi yirmi yedi ile artı yirmi yedi arasında. Her tarafa bir eklerseniz yirmi altı küçüktür x küçüktür yirmi sekiz diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar x eksi biri şöyle diyebiliriz. Buradaki ifade x eksi birin karesi her zaman sıfırdan büyüktür. E zaten tam kare olduğunda sıfırdan büyük eşittir. Ancak büyük olması için x eksi bir eşittir sıfır olma durumunu istemiyoruz. Yani x'imiz bir olamaz. Şimdi bu aralıkta kaç tane sayı var? Eksi yirmi altıyı alamıyorum. Eksi yirmi beşten eksi bire kadar. Sonra sıfır diyoruz. bir, iki, üç. Buradan da yirmi yediye kadar. yirmi beş tane burada var. yirmi sekiz tane de burada var. elli üç tane. Ancak biri almıyoruz. Bir tanesini çıkarırsanız elli iki tane tam sayı yazabiliriz. Burada bileşke fonksiyon sorulmuş arkadaşlar. F G X, fog x, F G X olarak yazılır. F fonksiyonunda x yerine buradaki g'yi yazıyoruz. Yani logaritma beş tabanında logaritma iki tabanında iki x eksi dört diyoruz. Bu da küçük eşittir birmiş. Dolayısıyla log iki tabanında iki x eksi dört küçük eşittir beş üzeri bir. Tekrar devam edersek aynı şekilde iki x eksi dört küçük eşit iki üzeri beş. Yani iki x küçük eşit otuz altı, x küçük eşit on sekiz. Sonrasında arkadaşlar buradaki iki x eksi dördümüz sıfırdan büyük olacak. Kural gereği, tanım gereği bu şekilde x ikiden büyük olacak şekilde sıralayabiliriz. Aynı zamanda buradaki ifade de sıfırdan büyüktür. Log iki tabanında iki x eksi dört sıfırdan büyük.
Yani iki x eksi dördümüz iki üzeri sıfırdan birden büyüktür. Buradan da x iki buçuktan büyük gelir. Yani x'imiz üç olabilir, dört olabilir, nokta nokta on sekize kadar gider. Burada da on altı farklı tam sayı değeri yazılabilir. Bir ortamda bulunan bakteriler her gün yüzde yirmi miktarında artmaktadır. Başlangıçta ortamda iki bin bakteri bulunuyorsa kırk gün sonra aynı saatte bakteri sayısı kaçtır değil de kaç basamaklı bir sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, ne diyelim? N eşittir iki bin çarpı bir tam onda iki üssü t. Neden böyle yapıyorum? Şimdi her gün yüzde yirmi artıyorsa mesela bir birimse bir artı bir çarpı yirmi bölü yüz. Yani ne olur? yüz yirmi bölü yüz olmuş olur. Ve her gün bir tam onda iki katına çıkmış olur. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde modelleyebiliriz. Şimdi biz ne arıyoruz arkadaşlar? Başlangıçta iki bin tane varmış. Buraya bunu yazdık. yüzde yirmi arttı, bunu da yazdık. kırk gün sonra demiş. T yerine kırk yazacağız. Yani iki bin çarpı bir nokta iki üzeri ne diyoruz? kırk diyoruz. Şimdi burada n'yi direkt bulamıyorum. Logaritmadan faydalanabiliriz. Bakın log iki ve log üçü vermiş. Her iki tarafı ona göre logaritma alalım. Tabanımız on olacak şekilde logaritma aldık. Eşittir log iki bin. Sonra artı diyorum log bir virgül iki üzeri kırk diyoruz. Log iki bini log iki artı log bin olarak yazabiliriz. Log bin değerimiz de üçtür. Artı kırkı başa aldım. Log bir virgül iki diyorum. Log bir virgül iki de log on iki eksi log on'dur. Log on ikiyi log dört çarpı üç, log onu da bir diye yazabilirim. Burayı parçalarsam iki tane log iki artı log üç eksi bir gelir. Şimdi log iki arkadaşlar bakın burada sıfır tam yüz binde otuz bin yüz üç şeklinde verilmiş. Bunu iki ile çarpalım. iki ile çarparsanız ne olur? sıfır virgül altı sıfır iki sıfır altı. Log üç değerimiz de sıfır tam on binde dört bin yedi yüz yetmiş bir eksi bir gelir. Şimdi bunları alt alta toplayacağız. Yerine yazacağız. Toplayalım. sıfır altmış iki yüz altı sıfır diyorum. kırk yedi yetmiş bir sıfır. Topluyorum. dokuz yedi on bir. Şimdi buradan da biri çıkarırsanız burada sıfır sıfır yedi dokuz on altı kalır.
Şimdi burada log iki yerine değerini yazalım. sıfır tam otuz yüz üç artı üç artı kırk çarpı sıfır sıfır yedi dokuz on altı şeklinde. Burası arkadaşlar yaklaşık olarak altı virgül dört yüz altmış yedi gibi bir sayı gelecektir. Şimdi burada logaritma on tabanında n bu şekilde bir sayı. Dolayısıyla n de on üzeri altı virgül dört yüz altmış yediye yaklaşık bir sayı. Bu sayı on üzeri altı olsaydı yedi basamaklıydı. on üzeri yedi olsa sekiz basamaklı. Dolayısıyla bu sayı altı ve yedi arasında olduğu için küçük olanı alıyoruz. Sayımız yedi basamaklıdır. Cevabımız da D şıkkıdır diyebiliriz. Dolabımıza yerleştirilen bir sıcak yağın yerleştirildikten m dakika sonraki sıcaklığı bu şekilde modellenmiştir. Buna göre yerleştirilen sıcak yağ yerleştirildikten kaç dakika sonra dokuz santigrat derece olur demiş. Yani T yerine dokuz yazıyoruz ve aradığımız değer burada M değeri. Ne diyoruz? dokuz eşittir iki yüz yirmi beş çarpı E üzeri eksi sıfır virgül iki M eksi altı. altıyı bu tarafa atalım. on beş. iki yüz yirmi beş ile on beşi sadeleştirebiliriz. Buradan bir bölü on beş yani on beş üzeri eksi bir E üzeri eksi sıfır virgül iki M'dir. Üstteki eksileri görmeyelim. on beş eşittir E üzeri sıfır virgül iki M. Şimdi her iki tarafın ln'ini alırsanız ln on beş eşittir sıfır virgül iki M olur. Buradan iki virgül yediye eşit olduğu soruda belirtilmiş. Eşittir sıfır virgül iki M. Her iki tarafı sıfır tam onda ikiye bölerseniz bunlar sadeleşir. Aradığımız değer on üç virgül beş gelir. Sorumuzu incelediğimizde M değeri burada plajın eğimini temsil ediyor. D de buradaki kumların taneciklerinin çapı. Bu eşitliğe göre kum taneciklerinin çapı bir virgül altı milimetre ise eğimimiz yaklaşık kaçtır? Burada arkadaşlar D yerine bir tam onda altı yazıyoruz. Demek ki bize log bir virgül altı gerekiyor. Bunu log on altı bölü on olarak ya da log on altı eksi log on olarak yazabiliriz. on altı iki üzeri dörttür. Dolayısıyla dört log iki. Log onumuz da birdir. Log ikimiz sıfır tam onda üç ise yerine yazdığımızda logaritma bir virgül altının değerini elde etmiş oluruz. Burada yerine yazarsanız m eşittir sıfır tam yüzde binde yüz elli dokuz artı sıfır tam binde yüz on sekiz çarpı bulduğumuz değer.
Burada arkadaşlar m değerimiz on sekiz virgül altı bölü yüz olacak şekilde, yani sıfır tam nedir? yüzde on sekiz yirmi altı olacak şekilde bir değer. Bunu kesirli olarak on sekiz yirmi altı bölü yüz olarak yazabilirsiniz. Bu da yüzde on sekiz virgül yirmi altı. Yaklaşık dediği için en yakın olduğu değer B şıkkında mevcut. ÖSYM tarzı sorular testiyle devam ediyoruz. Burada üç tane ifade var. Hangileri her zaman doğrudur? Birincisine bakalım. X birden büyük bir değer demiş. Burada ln olduğu için x'e arkadaşlar sayı değil de normal bir sayı yerine e değeri vereceğim. Log e büyüktür ln e. Ln e değerimiz tabanı e olduğu için bir gelir. Log e birden büyük müdür? Tabanımız on olduğu için arkadaşlar burada e değerimiz eğer ki on bir, on iki, on üç gibi ondan büyük bir değer olsaydı doğruydu. Ama e değerimiz iki virgül yediye yakın bir sayıdır. Burası birden büyük değil, küçüktür. Birinci ifade gitti. İkincisinde e veremeyiz çünkü x'imiz sıfır ile bir arasında x'imiz bir bölü e gibi bir değer olsun. Yerine yazalım. iki üzeri e üzeri eksi bir büyük ln e üzeri eksi bir. Burada eksi bir başa gelir. Ln e de zaten birdir. Bunu yazmıyorum. Eksi biri başa alıyorum. Log iki e, nedir? Logaritma iki tabanında e olur. Eksileri görmeyelim. Logaritma iki tabanında e'miz birden büyük müdür? Arkadaşlar burada e'miz iki virgül yetmiş bire yakın bir değerdir. Bu arada bunu söylemeden önce şöyle dememiz gerekiyor. Her iki tarafı eksiyle çarpar ya da bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Log iki tabanında e'miz birden küçük müdür? E sayısı iki ile üç arasında bir değer olduğu için log iki tabanında e sayısı birden büyüktür. Burada bir çelişki oldu. Dolayısıyla iki de yanlış. Üçüncüsünde x yerine ikiden büyük herhangi bir değer verebilirsiniz. X'e dört verirseniz direkt karşılaştırılabilir. Burası ikidir. Bu da bir bölü ikidir. Dolayısıyla bu her zaman doğrudur ve C şıkkı. A ve B sayısı bir sayısından farklı pozitif birer reel sayı olduğuna göre hangileri her zaman doğru? Birincisinde A çarpı B demiş. Log iki tabanında A eksi birden küçükse A sayısı iki üzeri eksi birden küçüktür. Yani A bir bölü ikiden küçük. Benzer şekilde B sayısı üç üzeri eksi ikiden yani bir bölü dokuzdan büyüktür. Bunlar bizim için birazdan kullanılacak, yani önemli. Şöyle yıldızlayalım. A çarpı B demiş. Burada arkadaşlar bakın altta her zaman demiş. Bazen tutar bazen tutmaz dememiş. Her zaman uyması gerekiyor. Mesela A sayısı bir bölü ikiden küçük bir sayı. bir bölü üç olsun. B sayısı bir bölü dokuzdan büyük. Mesela bir verelim. Bakın bir bölü üçtür. Yani bir bölü üç bir bölü on sekizden küçük değildir. Bunu direkt bu şekilde eledik.
Sonra a eksi b demiş. A sayısı bir bölü ikiden küçük. Burada her iki tarafı eksiyle çarparsanız eşitsizlik yön değiştirir. Bunları alt alta toplayabiliriz. Eksi b eksi bir bölü dokuz. Toplarsanız payda eşitlediğimizde arkadaşlar yedi bölü on sekiz yapar. İkinci ifade doğru. O zaman C şıkkı da gitti. Üçüncüye bakarsanız burada B bölü A B eksi A bölü A B'dir. B'ler gider, bir bölü A kalır. A'lar gider, bir bölü B. Şimdi biz burada A'yı bir bölü ikiden küçük dedik. Dolayısıyla bir bölü A'mız iki bölü birden büyük. Eşitsizlik yön değiştirdi. B'miz bir bölü dokuzdan büyük dedik. bir bölü B'miz dokuz bölü birden küçüktür. Eksi dediği için burası A. Eksi dediği için yine yön değiştiriyoruz. Eksi bir bölü dokuzdan büyük. Yani eksi bir bölü B ve bir bölü A'yı taraf tarafa toplayabiliriz. Topladığımızda büyüktür. Payda eşitliyoruz. iki eksi bir bölü dokuzdan on yedi bölü dokuz gelir. Şimdi burada bu sayı on yedi bölü dokuzdan büyük olacaktır. Herhangi bir hata var mı bakalım. A'mız bir bölü ikiden küçük. bir bölü A'mız iki bölü birden büyüktür. Tamam. B'miz bir bölü dokuzdan büyüktür. bir bölü B dokuzdan küçük. Eksi bir bölü B. Evet, burada bir hata var. Burası eksiyle çarptığımız için eksi dokuz olacaktı. Burası arkadaşlar eksi dokuz. Dolayısıyla burayı düzeltiyoruz. Eksi yediden büyük bir değer olacak. Yani cevabım iki ve üç. Eşitsizlik sisteminde çözüm kümesinin elemanı olmayan hangisidir? Bize bunu sormuş. Şimdi buradan başlayalım. Tabanımız on. X artı üçümüz o zaman on üzeri birden küçüktür. X'imiz yediden küçük bir değer. Şu an hepsi sağlıyor. Sonra buraya gelelim. Burada arkadaşlar kökleri buluyoruz. üç üzeri x artı yedimiz yirmi yedi ise üssümüz x artı yedimiz üçtür. X eksi dörttür. Sonra bunun kökünü bulalım. X kare eksi dört sıfır ise x artı iki veya eksi iki. Şimdi burada işaret tablosu yapıyoruz. Hatırlayalım. Köklerimizi yazıyoruz. Eksi dört, eksi iki ve artı iki. Bu ifadelerin katsayıları artı olduğu için çarptığımızda artı gelecek. Artı, eksi, artı, eksi gibi. Büyük eşittir sıfır dediği için de taramamız gereken bölge buradaki iki bölge. Yani iki sonsuz ve eksi dört, eksi iki aralığı. Şimdi yediden küçük olacak demiş. Burayı birazcık sınırlamış oldu. Ardından arkadaşlar bakın buradaki x artı üç değeri pozitif olmalı. X o zaman eksi üçten büyük olmalı. Yani bu aralıkta sadece eksi iki değerini alabilirsiniz. Buradan da iki, üç, dört, beş ve altı değerlerini alabiliriz. Çünkü yediden küçük olmalı.
Şimdi eksi iki, iki, üç, dört, beş, altı değerlerinin arasında bakın şıklarda hangisi yok? Eksi iki var, iki var, üç var, dört var. Ancak bir gördüğümüz gibi buradaki çözüm kümesi içerisinde yer almıyor ve cevabımız Bursa. Bir bakteri türü her saatin sonunda ikiye bölünerek çoğalmaktadır. otuz iki tanesini bir deney tüpüne koyuyoruz. Başlangıçta otuz iki tane var. Sonra arkadaşlar bir saat sonra burada otuz iki tane olan buradaki bakterilerimizin sayısı her defasında kaç katına çıkıyor? iki katına çıkıyor çünkü ikiye bölünüyor. otuz iki çarpı iki. İkinci saatin sonunda da otuz iki çarpı iki çarpı iki. Bu şekilde devam ediyor. T'inci saat sonra da otuz iki çarpı iki üzeri t olacaktır. Yani iki üzeri t çarpı otuz ikinin bize x'e eşit olduğu söylenmiş. otuz iki yerine iki üzeri beş yazabiliriz. Buradan iki üzeri t artı beş x'tir. E bizim aradığımız arkadaşlar nedir? T'dir. Şimdi burada iki üzeri t artı beşimiz x ise logaritmayı hatırlayalım. iki tabanında x'imiz t artı beştir. T hala yalnız kalmadı. Dolayısıyla beşi diğer tarafa atarsanız bu şekilde t'mizi yalnız bırakmış oluruz. Buradan Denizli gelir. Herhangi bir ilin herhangi bir yıldaki nüfusu bir önceki yıla göre yüzde K artmaktadır. Başlangıçtan T yıl sonraki nüfusu da bu şekilde modellenmektedir demiş. Şu an iki bin yirmi üç yılındayız. İstanbul ilinin nüfusu on sekiz milyon. Nüfus artış hızı da yüzde beş ise elli dört milyon olması için arkadaşlar hangi yılda olmamız gerekiyor? Şimdi denklemimizi gördük. Burada son nüfusumuz elli dört milyon. Yani elli dört çarpı on üzeri altı kişi. Başlangıçtaki nüfusumuzu da söyledik. on sekiz milyon çarpı on üzeri K yerine arkadaşlar ne dedik? yüzde beş yani beş yazıyoruz. Buradan beş bölü yüz çarpı T diyoruz. Sadeleştirdik. üç eşittir E üzeri T bölü yirmi. Burada ne diyoruz o zaman? Ln E tabanında üç eşittir T bölü yirmi. Ln üç değerimiz belli mi arkadaşlar? Bakın evet, burada bir tam onda bir. bir tam onda bir eşittir T bölü yirmi. İçler dışlardan T'miz yirmi iki yıldır. Yani şu an iki bin yirmi üçteyiz ve yirmi iki yıl sonra nüfusumuz bu şekilde değişecek demiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa.
Bize burada arkadaşlar pH'ın yediden küçük olduğunda asitik, büyük olduğunda bazik ve yedi olduğunda nötr olduğu bilgisi verilmiş. pH da bu şekilde nedir? Modelleniyordur demiş. Buna göre bir litresinde on altı çarpı on üzeri eksi sekiz tane hidrojen iyonu bulunan sıvının pH değeri nedir? Buraya on altı çarpı on üzeri eksi sekiz yazıyoruz. pH eşittir eksi log on altı çarpı on üzeri eksi sekiz. Şimdi burada ne diyebilirim? Eksi parantezine aldım. Log iki üzeri dört artı log on üzeri eksi sekiz şeklinde parçalıyoruz. Sonra bu dördü başa alıyorum. dört log iki eksi sekiz de başa alırsanız eksi sekiz gelir. Log ikimiz sıfır tam binde üç yüz bir. Bunu dört ile çarpalım. Buradan bin iki yüz dört yani bir tam binde iki yüz dört. Şu şekilde eksi sekiz diyoruz. Eksiyi dağıtırsanız da sekiz eksi bir tam binde iki yüz dört. Yani burası arkadaşlar ne olacaktır? altı virgül yedi yüz doksan altı olacaktır. Bu da yediden küçük olduğu için asitik olacak. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği gelir. Sorumuzu incelediğimizde burada bakın büyüklüğü sekiz olan demiş. Büyüklüğü M ile gösteriyoruz. M yerine sekiz yazıyoruz. Dolayısıyla W eşittir üç bölü iki sekiz eksi ikiden bu gelir. Sonrasında büyüklüğü altı olan demiş. Burada M gördüğüm yere altı yazarsam V'miz on üzeri üç bölü iki çarpı altı eksi ikiden dört gelir. Düzenlerseniz burası on üzeri dokuz, burası da on üzeri altıdır. Bunların birbirine oranı da üstleri birbirinden çıkarırsanız on üzeri üçten bin katı olacak şekilde bu da E şıkkı. Bir maddenin herhangi bir yıldaki ağırlığı bir önceki yıla göre yüzde K azalıyorsa başlangıçtan T yıl sonraki ağırlığı bu şekilde modellenir demiş. Herhangi bir yıldaki ağırlığı bir önceki yıla göre yüzde dört azalmaktadır. Başlangıçta yüz gram olduğuna göre başlangıçtan kaç yıl sonra yirmi beş gramdır. Son ağırlık yirmi beş, ilk ağırlık yüzdür demiş. Sonra arkadaşlar yüzde dört bizim buradaki değişim oranımız olduğuna göre K yerine dört yazıyoruz. Burası dört çarpı T. Bize burada T'yi soruyor. Sadeleşirse bir bölü dört. Yani dört üzeri eksi bir. E üzeri eksi dört bölü yüz çarpı T. Eksileri görmeyelim. dört eşittir E üzeri T bölü yirmi beş gelir. Yani ln tabanımız E olduğunda burası dört eşittir de T bölü yirmi beş diyebilirsiniz.
Yani burada t değerimiz yirmi beş çarpı ln dörttür. Ln ikiyi biliyoruz. Dolayısıyla ln dört bu şekilde yazılır. ikiyi başa alırız. iki ln ikidir. Ln ikimiz sıfır tam onda yedi ise burası bir tam onda dörttür. Yani yirmi beş çarpı bir tam onda dört. Dolayısıyla çarparsanız otuz beş yıl sonra ağırlığımız yirmi beş gram olacaktır. Bu da A seçeneği gelir.